Hayatının damla damla akışını izle. Poppy'ye karşı sıkıntı olmasın.
Şey mi, Rek'Sai mi? Yok, almayacağım Rek'Sai'yi ya.
Aynen. Tamam. Tamam.
Ne alalım ki? Dash atmayan AD char ne var? Nocturne alayım mı? Nocturne geldi aklıma şu an.
Olabilir. Olabilir. Ornn.
Bence bu okey.
Okey. Güzel.
Abi şu oyun bot lane'imiz ölmesin sadece. Top lane'imiz ölmesin. Sen ölme, ben ölmeyeyim. Kazanalım oyunu. Nasıl oyun planı?
O gayet iyi, gayet iyi. Diamond 1 solo queue'da kimsenin ölmediği maç. Gayet iyi.
Oyun planını kurduk. Sadık kalalım. Plana sadık kal. Şimdi şuradan geçerken bir midi deneyebilirim Poppy'ye yakalanmazsam.
Mirror yapayım.
Yani öylesine geçeceğim sadece.
Charm yok. Charm yok.
Sana bıraktım.
Çok iyisin.
Öleceğim yok. Aa, ölme. İyi misin?
Ölmem ama oynayalım mı?
E'm yok. E'm yok.
Öldüm. My bad, bu my bad.
Öldün mü? Aman deme.
Bu my bad çünkü açıyı verdim Poppy'ye. Çok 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 my bad burası.
Olsun, NT NT. Çıktı. Umarım kazanırız burayı. Burayı fenalar fenası yendik.
Helal.
Hop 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 hop.
Elinize sağlık.
Bunu da kes oluşum.
Ha, pembe var burada. Helal.
Hari bitti. O zaman Scuttle'ı da alayım ben. Ben hatta base atmayayım ya. Item bitsin benim. İyi misin?
Ha, çok iyiyim, bende sıkıntı yok.
Ejder var da o ejderi kim uğraşacak ki ejderle ya? Hiç uğraşılmaz. Benim Blue'ya 20 saniye var.
Çok iyi.
Hazır mısın?
O ne?
Hazır ol.
Hazırım. De biraz uzağım yani oraya. Thresh'ten hook gelirse öldürdüm, tamam öldürdüm.
Olsun, gel. Bıraktım sana.
Süpersin bu arada.
Burada bir anda Rift'e koştun mu peki?
Olur. Tabi.
20 saniye ölü adam. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Ulti attım. Fear yer mi? Flash atacağım. Yok, çok uzağım abi flash için. Aynen.
Ben abarttım o zaman. Yetişirsin sandım.
Yok ya maalesef. Flash atsam da adama yetişemeyecektim.
Tamam, NT NT. Kled kayıp, Kled kayıp.
Topta topta. O.
Tam taptı. Ben Rift'e gitmiyorum. Trolledim Ahri'yi birazcık.
Tamam. Çok iyi.
Oraya yenerlerse direkt oyun bitiyor.
Ah, kanım kaçtı.
Tamam, NT Emre'de. Ultim yok.
Oynuyorum, baitliyorum.
Senin mic'in kapalı mı? Benim mi kapalı acaba mic'im?
Aa, benim mikim kapalıymış ya.
Ha.
Ben sabahtan beri kendi kendime konuşuyorum.
Ben de diyorum deli mi ne?
<laughs> Oynarım oynarım gel falan diyorum.
Konuşuyorum konuşuyorum kimsenin sesi gelmiyor.
<laughs> Ahri geliyor falan diyorum böyle.
Harbi mi?
Evet, sen orada öldün ya Blue'da. Vallahi bir fail olacak ya mutlaka.
Çaktı değil mi?
Geliyor.
Kanka bura benim pek hoşuma gitmedi bu arada. Senin hoşuna gitti mi burası?
Ben de geldim ama uzağım.
Bu bok gibi oğlum burası. Niye kaçmadım ki ben?
Evet.
Öldüm mü? Öldüm galiba.
Orn da geliyor ama.
Ananı satayım. Ah, Zeri flash attı ya bana. Buraya yenersiniz bence. Zeri'nin flash'ı yok. Hepin ulti bozuldu. Aha, ensesi kökünden çıktı çocuğu. No flash, no flash. Helalsiniz. GG. Ben şey hata yaptım ya. Ahri'nin buraya kapatacağı çok belliydi. Bizim Kalista'yı kovalarlarken. Benim orada bekleyip Ahri'yi kesmem gerekiyordu.
Nice olsun ya, hallettik.
Yanlış karar verdik. Bu arada kule yok ki. Bak Poppy var şurada. Poppy'ye bakalım. Aa, aha.
Girelim girelim.
Lan adam şeyden çıktı. Aha, ense kökünden yakaladı çocuğu. Zeri biraz vuruyor bana. Ahri geliyor. Yani ateşle oynuyoruz sanki yine ama hadi bakalım. Ben buradan çıkma taraftarıyım. Kaçabiliyoruz mu? Manam yok. NT kanka da. Manam yok ya. Ama yendik burayı.
Aa, nasıl ya? Nasıl kazanamıyoruz burayı?
Ah. Kazandık ya sanki. Kalista.
Aa, my bad ya, özür dilerim ya. Ne bileyim, kazanabileceğimi zannettim.
Benim manam yoktu ya.
Kalista Ornn. Exhaust dedim abi kafama.
Ormana girseydim manamı doldursam. Ornn TP attı buraya. Tamam, içeriği görüyoruz ya şimdilik.
Tamam, onlar Baron'a deneyecekler. Ultin kaç saniye abi?
Evet. 10 saniye, bunu vermeyelim. Ornn'un TP biraz şaibeli ama ya.
E tabi onu attığı için şu an bu bayağı kötü olacak.
Biraz şaibeli bir TP yani.
Ahri Charm yiyip ölebilirim.
Engage'e dönebilirler, dikkat et.
Tamam. Öldüm ben burada.
Karanlık yaptım.
Tamam, çok iyi bu arada ama öleceğim yine, yapacak bir şey yok yani. Ornn ağır trolledi burayı.
Öldük.
Ya alamazlar şu an Baron'u da, benim mejeyler gitti. Allah.
Bunlar hepsi karşıma çıktı ya. Öyle bir tip yok ama bota ya zaten oyunda.
Bayağı adamlara...
Oyunu kaybettiğimiz yer olmaz inşallah.
Benim mejeyler gümledi.
Oldu gibi. Zeri çok güçlenmiş yine. Kaçın kanka kaçın, onu kesemezsiniz.
Yani.
Deneyebiliriz. Haberleri yok galiba.
Ya da kredi mi keseceğiz? Kredi gidiyoruz galiba.
Poppy?
Ben kredi gidiyorum bro.
Tamam. Ben de geliyorum buraya.
Bu öldü de.
Öleceğim burada. Ghost bastım.
İyi misin? Gel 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 bize gel. Ha Poppy Poppy. Baron alırız. Baron alırız dümdüz.
Go go go. Çok iyi burası. Nice.
Ahri bir şey yapamaz. Ornn'a gidip tanklar onu.
Aldık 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 aldık. Ultisi yok Yuumi'nin de.
Ornn'a Thresh'in gitmesi lazım şu Ahri'nin üstüne. Onların barona vurmasına gerek yok sanki.
Aldık aldık.
Neyse.
Topa gidiyorum ben.
Bunların Blue'su var mı ya? Varsa da Zeri almışlar herhalde.
Benim double spell'im gitmek zorunda kaldı bu arada. Şu an şampiyon değilim abi, haberin olsun. Ama Baron aldık Word.
Şampiyon değil misin?
Evet, değilim şampiyon.
Tamam. Ben base atmayacağım ya. Aa ölüyorum.
Nasıl ya?
Yardım var mı? Abi bu nasıl gelmiyor?
Ha, beni de öldür, beni de öldür, beni de öldür. Dümdüz beni de öldür abi. Yani gelsem dümdüz ben de öldüm. Hiç, asla hasar çıkartamam.
Ben yine abarttım ya. Abi ne salak bir şey ya bu Zeri Yuumi ikilisi.
Exhaust attı ama sana. En azından onu pingleyelim.
Bot kule gitti mi? Gidecek gibi. Öldü. O ne yapıyor? Şey geliyor. Zeri Yuumi geliyor bro. Thresh ya. Gelmeyecek galiba.
Evet, Thresh olsaydı buraya alırdık da.
Hmm. Tüh.
Girseydim yine ölecektim. Thresh olmadığı için oradan. Flashları.
Ahri botta da. Ne yapacak? Bekleyelim çocuğu. Gelir belki.
Bot minyonlarını almaya gidiyorum.
Ben bunu kesebiliyor muyum acaba ya?
Vallahi yetişecek mi Fear? Yok. Ya şimdi şöyle, Ornn'la birlikte iki tane şampiyon gibi düşün beni. Şimdi Vesper Tide var ya, geldi.
Aha geldi çocuk.
Birazcık tempo verdik adamlara, zorlanacağız ama şu an okey yani, sıkıntı yok. İyiyiz.
Kandırsak adamları, Thresh gözükmese Baron'a girse adamlar. Nasıl olur?
Yani <laughs> sanmıyorum o iletişim sağlayabileceğimizi düşünmüyorum Thresh'le.
4 kişi sansınlar bizi. Olmaz mı? Şurada saklansın çocuk. Çocuk kandırır gibi oynayalım.
Baron bir dakika.
Oynayalım ya burayı. Oynamayacağız mı?
Okey, go. Ben Ahri beni CC komasına soktu.
Go ya. Koşalım abi dümdüz o zaman. Ulti atacağım ben, feda ederim kendimi.
Ahri Charm, Ahri Charm.
Engage nasıl yapacağız? O Ananı satayım, öldüm ben. O arkaya Ornn tanklası aslında Zeri ölse. Hadi oğlum. Çok güzel lan. Hadi. Son ultisiydi galiba bu. Değilmiş. Öyleymiş. Baron'u alın. TP atıyor adam. Helal sana be. Vlad Mame. Güzel güzel.
Nice, güzel.
Oyunu kazandığımız yer mi oldu burası?
Yani benim spelllerim yok, yine <laughs> şampiyon değilim ama bakalım bir dahaki fight'a. Spelllerim olduğu için oldu bunlar.
Şey al, koşturma eşyası al, bir tane var. Turbo Chemtank var ya.
Var, hepsi var. Hepsi var bende şu an koşturma eşyalarının ya. 1, 2, 3 tane koşturma eşyası var.
Şeyi alsana, turboyu al.
Yok abi, turbo alırsam hasar vuramam.
Hmm.
Yani benim full hasar eşyası almam lazım.
Ya ejder öncesi. Bu çok güzel pozisyon bu arada. Çok güzel pozisyon. Bekle. Uçtum. Şey yok.
Ben vuramıyorum. Spelllerim yok.
Zhonya'm var. Zhonya'm var.
Tamam, süper.
Oyun ya burada. Aa öldü çocuk. Ahri geliyor. Gör Ahri'yi. Ben alayım şeyi. Aa öldüm. Lan kaybettik mi burayı? Yok ya. Nasıl dönecek o sana bu arada. Çok güzel. Sen bayağı güçlüsün ya.
Allah!
<laughs> Ejder'e uğraşmak istemiyorsan biz gidince alalım.
Nice, güzel. Aldık aldık.
Yani almak zorunda da değilsin Ejder'i.
Yo, ben DPS'lerim ya.
Blue Blue da çıkıyor. Bunları da almak istiyorum ben. Vermeyelim böyle adamlara. Bak burada kredi var. Şunu az vursanıza canı gitsin şunu. Bineğinden düşsün şu.
Oh.
Peki dive'a ne diyorsun? Ornn gelirse.
Gelsin minyonlar.
Ya ulti açıp kuleyi de tutabilir. Kuleyi şey yapabilirim belki.
Biraz fazla hasar yedim ben. Biraz yavaş oynayalım buraya. Can doldurayım.
Kuleyi alalım diye ulti attım ama alabildik mi?
Minyonlardan can doldurayım.
Alamadık. Ahri engage'ine dikkat. Flash'e falan. Ornn yok, girecekler bu arada.
Charm yedim abi.
Değil mi? Oha o can çekme ne lan öyle.
Ya biraz güçlüyüm şu anda ya. Hatta şu anda
Biri uçuyor bizim takımda, dikkat et. Bir hafif yavaş oynasana, Ornn gelsin. Ultisi var. Lan ne oluyor?
dodge'layalım bunu. Bu da ölsün.
Aa ölüyorum.
Evet, ölüyoruz birazcık.
Ornn ne zaman ulti atacaksın kanka? Adamların ağzına girmene gerek yok lan ulti atmak için. Eşek herif.
<laughs> Hallettik hallettik, sıkıntı yok.
Eşşoğlu eşek. Güzel güzel. Bitti mi? Bilet doğdu da useless bayağı.
Kled doğdu, evet. Bakalım.
Lan adam ta şuradan beridir yürüyor ya.
Tanklarsa onu halledebiliriz.
Bence bot kuleyi alsanız da olurmuş.
Yo, dive atacağız. Penta atacağım burada.
Aa güzel.
Güzel oldu, evet. Biter herhalde buradan.
Benim karakter şimdi bak, cana bak benim. Biraz güçlü bir karakter şu an.
Bakayım.
1K AP olduğu için.
Görüyorum.
Ama doğdular, bitiremeyeceğiz galiba.
Peki botu da satıyor musun? Böyle para gelirse alacak var mı eşya falan?
Botu normalde satmayı tercih etmiyorum Vladimir oynarken.
Lich Bane falan nasıl olur? Hareket hızı da veriyor ya. Olmaz herhalde, olur mu?
Bot satmayı tercih etmiyorum Vlad oynarken.
Oy o ne lan? 1080 can çekti çar.
Cici.
Ne güzel. Eline sağlık.
Senin de eline sağlık abi. Bayılmasam devam edeceğim de edelim hadi biraz daha. <laughs> Bayılacağım şimdi ekran.
Benim kaçıncı maçtı ya bu serinin? İkinci maçı mıydı? İlk maç mı?
Birinci maçı olması lazım. Yani daha biri bir.
Öyle mi?
Hı hı. Güzel maçtı ya.
Evet. Saldın mı sen?
Yo, devam, buradayım.